Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu yaz olabildiğince yine bilgilendirici videolarda çekmeye çalışacağım borsa eğitimi oynatma listesi için. Oradan izlemediğiniz videolar varsa mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten her birini oldukça kendimden de bir şeyler katarak sizi gerçekten bilgilendirebilecek, eğitebilecek, tecrübelendirecek bilgilerle donatmaya çalışıyorum. Bugün halka arzı konuşacağız. Aslında borsanın temelini konuşacağız. Borsanın çıkış noktasını konuşacağız. Bununla alakalı işte halka arzlarda nelere bakılmalı, İşte halka arzlar ne işe yarıyor, hem şirket için ne işe yarıyor, hem yatırımcı için ne işe yarıyor. Bunların hepsini konuşacağız. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videonun altına yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Borsayı tüm Türkiye'ye ulaştırmak için çalışmaya devam ediyoruz. O zaman fazla uzatmadan hadi başlayalım. Evet. Halka arz aslında tüm borsamızın çıkış noktası diyebiliriz. Şirketler belli paylarını halka arz ederek, yani halka sunarak bu payları belli bir ücret karşılığında sunarak bu şirkete ortak olma fırsatı tanıyorlar. Bu şirketlere yatırım yapma fırsatı sunuyorlar ve bizler yatırımcılar da hissedar oluyoruz. Şirketin hissedarlarından biri oluyoruz. Halka arzlarda şirketlerin payları küçük küçük olur. Yani işte belki 10 milyona bölünebilir, 100 milyona bölünebilir, 1 milyara bölünebilir. Olabildiğince küçük paylarda olur ve ona göre de bir hisse adeti satın alırız. Bu şirketin %20'si halka arz olabilir, %30'u halka arz olabilir. İşte bazı şirketler %70, %80 halka arz ediyorlar. İşte mesela girişim ortakları şirketleri mesela daha fazla halka arz oranına sahip. Ama burada şirket belli bir payı yatırımcılara sunuyor. Bunun tabii bu payın işte %20 olması, %30 olması genelde düşük olması daha iyi oluyor. Çünkü halka arz oranı düşük şirketler genelde daha iyi performans gösteriyorlar. Öyle bir araştırma da vardı. Belli bir korelasyon içinde, yani şirket demek ki daha küçük halka arz miktarı olduğu zaman daha fazla çalışıp kendi için daha fazla pay olduğu için belki kendi daha fazla çalışıp daha fazla kar etme yoluna gidebiliyorlar. Halka arzın şartları nedir? Halka arz için aracı kurumları ile şirketler iletişime geçiyor. Daha sonrasında Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izinler alınıyor. Belli kuralları, belli şartları var. Bu şartları sağlıyorlar. Ve şirket verileri tek tek işte hem Borsa İstanbul hem SPK uzmanlarınca bir incelenmeye tabi tutuluyor. Bununla beraber bir aracı kurumla beraber çalışılıyor ve aracı kurum bu şirkete bir değer biçiyor. İşte bu değer biçme şirketin karlılığı olabilir, yatırımları olabilir, şirketin piyasadaki benzer şirketlere göre fiyatlandırılması olabilir. Ona göre bir fiyat belirleniyor aracı kurum tarafından ve bu fiyatın aslında altında bir iskonto uygulanarak halka arz ediliyor. İlk halka arz edildiği zaman. Yani %10, %15 işte belirlenen değerin altında halka arz edilmesi her zaman hedefleniyor. Tabii bu bazı işte aracı kurumlar tarafından pahalı da değerlenebiliyor. O yüzden yani %10-15 iskonto yapılmasına rağmen hala çok pahalı olan şirketler de olabiliyor halka arz edilirken.
Bunları da konuşacağız zaten önümüzdeki dakikalarda. Peki halka arz şirketlere neler kazandırıyor? Halka arz şirketler için inanılmaz önemli bir araç aslında. Bununla beraber şirketlerin büyümesi için çok çok önemli bir araç. Yani yatırım toplaması, şirketin içeriye para sokması demek aslında. Şirket halka arzla beraber finansman sağlayabilir, mali yapıyı güçlendirebilir, likidite sağlayabilir, para likiditesi yani nakit likiditesi sağlayabilir. Prestijini arttırır. Borsada halka arz olmak gerçekten şirketin prestiji için önemli bir olay. Aynı zamanda kredibiliteyi arttırır şirketlerin bankalardan alacağı ve değer artışı sağlar. Yani bir şirketin 1 milyar değeri varsa halka arz olduktan sonra sonuçta içeriye de bir para girdikten sonra bir büyümeler vesaire olduğu için burada bir değer artışı, işte belki 1.4 milyara çıkan bir değer artışı sağlanabiliyor. O yüzden halka arz şirketler için oldukça önemli. İyi şirketler zaten, yani şeffaflıktan korkmayan şirketler mutlaka zaten halka arzı değerlendiriyorlar. Peki halka arzlara nasıl katılıyoruz? Halka arzlara bankanızdan veya işte aracı kurumlardan katılabiliyoruz. İşte halka arzda konu olan şirket ya da işte yatırım aracı kurum belli banka ve aracı kurumlarla anlaşıyor tabii. Yani her bankadan bazen katılamayabiliyor. O yüzden her halka arzın, her halka arz olan şirketin katıldığı, işte katılabileceği bir bankalar, işte aracı kurumlar oluyor. İşte ne bileyim bir halka arza belki Akbank'tan katılabiliyorken bir halka arza Garanti'den katılmak zorunda kalabiliyor insanlar. Burada tabii farklı olarak banka ve aracı kurumlar yer alabiliyor. Halka arzın çeşitleri nedir? Müzayede borsada satış gibi bir halka arz çeşidi vardır. Onun dışında sabit fiyat ile talep toplama vardır ve fiyat aralığı ile talep toplama vardır. Bu müzayede biraz daha farklı, yani bizi çok ilgilendirmeyen bir kısım. Hani böyle işte toplu blok satışlar olabiliyor, yani işte anlaşmalarla olabiliyor. O tarz bir seçenek diyebiliriz. Sabit fiyat ile talep toplamada ise işte mesela şirketin hisse fiyatı mesela 16 lira olarak bulunur, değerlenir. İşte bunun mesela işte iskonto ile beraber 14 lira diyelim. 14 lira ile her 14 liradan emir giren sabit şekilde bu fiyattan alır şirketin hissesini. Onun dışında işte 14 ile mesela işte 15 aralığında bir fiyat aralığı ile talep toplama olabilir. Burada da genelde işte 14 ile 15 aralığında demesine rağmen şirketin genelde en düşük işte minimum seviyeden zaten halka arz oluyor. Yani genelde insanlar 14'ten emir giriyor. Çünkü şöyle düşünün, 14'ten emir giren 1 milyon yatırımcı var. Eğer 14,5 girersen orada sana hisse kalmayabiliyor emir olarak. O yüzden burada minimum değere girmek aslında halka arzlarda önemli. Tabii zaten artık sabit fiyatla genelde talep topluyorlar şirketler. Hani bunun da artık hep böyle olduğu için bu şekilde gerçekleşiyor. Peki dağıtım nasıl oluyor? Dağıtımın da iki şekli var. Dağıtım burada eşit dağıtım olabiliyor ya da oransal dağıtım olabiliyor. Bu aslında gayet basit. 1 milyon hisse varsa atıyorum 16 milyon talep vardır. Bu 1 milyon hisse 16 milyon talep olmasına rağmen kaç kişi ise o kadar kişiye bölünür eşit şekilde. İşte herkese 10 hisse düşer, herkese 20 hisse düşer, herkese 30 hisse düşer. Bu şekilde gerçekleşir.
Oransal dağıtım ise atıyorum 1 milyon hisse var. İşte ben 10 milyon liralık emir girdim. Sen 1 milyon liralık emir girdin. Ben 10 katı alabiliyorken o hisse adedinin talebe göre sen bir katı alabiliyorsun. Yani ben 1 milyonluk emir girdiğim için bir hisse alabiliyorum. O 10 milyonluk emir girdiği için 10 hisse alabiliyor. O yüzden bu oransal aslında büyük şirketlerin, işte büyük kurumların ya da büyük yatırımcıların daha çok sevdiği ve hani daha fayda sağladığı bir dağıtım şekli diyebiliriz. Küçük yatırımcı için, belki de bizler için, daha ufak yatırımcılar için eşit dağıtım gerçekten daha önemli. Eşit dağıtım olması bizim için daha hakkaniyetli ve daha faydalı olabiliyor. Halka arz sonrası fiyat istikrar politikaları denen bir şey var. Şirketin halka arz sonrası fiyatının belli bir süre boyunca sabit kalmasını sağlayıcı işte eylemler olabiliyor. Çünkü borsada işlem göreceği ilk zamanlar gerçekten önemli ve 3 kesim için çok büyük önem taşıyor. Hisse senetlerini alan yatırımcılar için çok önemli. Hisse senedi borsada işleme açılacak olan şirket için çok önemli. Ve halka arza aracılık etmiş olan aracı kurum için çok önemli. Bunlar hem prestij hem de gerçekten değeri yansıtan şeyler olduğu için fiyat istikrar politikaları olabiliyor. İşte ne bileyim şirket mesela 10 milyon halka arz etmişken halka arz ettiği 10 milyonun atıyorum 1 milyonunu daha sonrasında kenara ayırıyor ve bu hisseden işte fiyatın düşmemesi için tekrar geri alımlar yapabiliyor. Bu da fiyat istikrar politikaları oluyor. Bu gerçekten oldukça önemli. Halka arz olan bir şirketin fiyat istikrar politikası olup olmadığına bakmak da çok önemli. O yüzden bunu da eklemek istedim. Fiyat istikrar işlemleri de şu şekilde olabiliyor. İşte doğrudan alım olabiliyor. Halka arzı gerçekleştiren aracı kurum fiyat seviyesini korumak istediği hisse senedi için piyasa fiyatının üzerinde bir fiyat teklifiyle talepte bulunuyor ve bu sayede düşük düzeyde olan piyasa fiyatı halka arz fiyatı seviyesine doğru yükseliyor. Onun dışında ek alım hakkı olabiliyor. İşte talep yüksek olursa bazı işte aracı kuruluşlar, bazı kurumsal yatırımcılar ek alım hakkı tanınabiliyor. İşte bu aynı zamanda şirket sahiplerine de tanınabiliyor. Burada bir ek alım hakkı da olabiliyor. Onun dışında satış yasakları var. İşte şirket sahipleri, şirket genelde bir sene oluyor. Bir sene boyunca hisse satışının işte yasaklanması olabiliyor. Ya da işte bedelli yapması bir sene boyunca yasak oluyor gibi fiyat istikrar politikaları oluyor. Bu da oldukça çok önemli. Bunları da takip etmek gerekiyor. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Peki yatırımcı ne kazanıyor? Yani bizler ne kazanıyoruz bu işten? Bizler şunu kazanıyoruz. Düşük maliyetle alınan hisse senetleri uzun vadede olması gereken değerlere çıkabilmekte ve yatırımcısına kazandırabilmektedir. Yani şöyle düşünün. Siz 2000 yılında Tofaş şirketine ortak olabiliyorsunuz ve daha sonra 2022 yılında belki Tofaş işte %10.000 yükseldiğinde, yani 10 kat 20 kat büyüdüğünde siz bu şirketin büyümesinden, karlarının büyümesinden, ödeyeceği kar paylarından faydalanabiliyorsunuz. Yani 10 liraya aldığınız 2000 yılında belki Tofaş'tan 2022 yılında atıyorum 100 lira temettü alabiliyorsunuz. Bu bir tamamen farazi rakamlar.
Ama demek istediğim yani yatırımcılar için küçük maliyetle gerçekten oldukça çok büyük şirketlere ortak olma, yatırım yapma fırsatı ve bu yatırımlarla daha sonrasında finansal özgürlüğe ulaşmak için önemli bir araç aslında. Yani burada belki halka arz olan şirket işte çok büyük bir potansiyel barındırıyorsa burada halka arzdan gelen parayla büyük yatırımlar, işte büyük büyümeler yaptığı zaman belki 5 sene sonra, 10 sene sonra sizi emekli edebilecek nakit akışını sağlayabilir ya da işte sizi emekli edebilecek kadar büyük bir değere ulaşabilir. O yüzden yatırımcılar için oldukça önemli. Şu anda mesela Amerika'da borsa yatırımcısı oranı %55 iken Türkiye'de yalnızca %3'lerde, %4'lerde oldukça düşük bir orana sahibiz. Bunun değeri bilinmiyor ve halka arzlar bu işin temeli. Gerçekten bu borsanın ne kadar önemli olduğunu, sermaye piyasaları için, ülke ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu olabildiğince ben de anlatmaya çalışıyorum. Halka arz da bunun için en önemli araç diyebiliriz. Burada gördüğünüz üzere mesela son 5 yılda halka arz olan şirketlerin endeksini aldım. Bunun tarihi 19 Temmuz'da aldım. Ama zaten hani o çok önemli değil. Son 5 yılda mesela halka arz olan şirketler, tüm şirketlerden bahsediyorum. Belli bir sürede bu halka arz endeksinde kalıyorlar. Daha sonra dışarı çıkıyorlar. Endeksin dışına çıkıyorlar. Son 5 yılda mesela %1000 yükselmiş. Yani 10 katına çıkmış diyebiliriz. 5 yılda 10 katına çıkmış bir endeksten bahsediyoruz. Burada belki doğru potansiyelli şirketlere yatırım yapmış olsaydınız 20 kat, 15 kat kazanma ihtimaliniz varmış Türkiye'de mesela. Bu yurt dışında da olabiliyor. Tabii Türkiye'de biraz daha fazla ilgi. Özellikle görüyorsunuz şurada 2020 yılından itibaren oldukça fazla bir ilgi var. Peki her halka arz olan şirkete yatırım yapacak mıyız? Yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz ama burada benim baktığım belli bir takım şeyler var, oranlar var, işte değerler var, kurallar var. Burada siz de bunlara bakabilirsiniz. Bir şirketin halka arz olacağı zaman şirketin kodunu biliyorsanız zaten buraya gördüğünüz üzere basit bir şekilde yazdım. Mesela daha önce geçmişten bir örnek vermeye çalışıyorum. Mesela Kontrolmatik'in, işte Kontrolmatik izahname dediğinizde burada şirketin halka arz olurken yayınladığı bir izahname oluyor. Bu izahnamede şirkete ait bütün bilgilere ulaşabiliyorsunuz neredeyse. Mesela Kontrolmatik için Gedik yatırım aracı olmuş. Burada mesela izahname özeti dediğimde burada 17 sayfalık bir özet karşımıza çıkıyor. Burada baktığınızda işte mesela yurt içi satışlar, yurt dışı satışlar, işte kim halka arz ediyor, bilançosu vesaire tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Halka arz olacak şirketin bu özetlerine bakmanıza, bu izahnameye bakmanızın önemi oldukça yüksek. Çünkü bazı şirketler oldukça pahalı şekilde halka arz olabiliyor. Aynı zamanda bu girecek paranın da nerelere kullanacağı çok önemli. Buna da mutlaka bakmak gerekiyor. Şimdi ben sırayla söyleyeceğim. İşte nelere baktığımı tek tek de söyleyeceğim. Burada bilanço oran analizleri var zaten. Görüyorsunuz hani izahnamenin özeti olduğu için burada izahnamelerin hepsini inceleyebilirsiniz. İzahnamelerin hepsi halka açık bir şekilde, yatırımcılara açık bir şekilde sunulur aracı kurumlar tarafından. Şirket hakkında, işte kar dağıtım politikaları hakkında, şirketin ilerleyen zamanlarda yaşayabileceği riskler hakkında her bilgiye ulaşılabiliyor. Peki biz halka arzda neye bakacağız? Ben neye bakıyorum? Ben neyi önemsiyorum? Onları anlatacağım.
İlk olarak ben şirketin karlılığı, şirketin ciroları ne kadar büyümüş ona bakıyorum. Şirketin ciro ve karlılık büyümesi enflasyonun üstündeyse bu benim için önemli bir artı. Bunu artı noktaya yazıyorum. Şirketin ihracat oranına bakıyorum, ithalat oranına bakıyorum, kur riskine bakıyorum. Şirketin benim için mesela ihracat oranı varsa benim için önemli. Artı puan yazıyorum. Aynı zamanda şirketin karlılığıyla piyasa değeri, halka arz olacak olan piyasa değeri oranına bakıyorum. Yani FK'ya bakıyorum. Bu FK'ya baktığımda da FK'sı işte en azından 20'nin altındaysa, işte 25'in altındaysa benim için yine önemli. Aynı zamanda bu şirketin halka arz edileceği fiyatların işte FK oranının diğer benzer piyasada bulunan şirketlerle olan yakınlığına bakıyorum. Mesela şöyle düşünün. Bir tane şirket var. Benzer bir iş yapıyorlar. Mesela işte teknoloji şirketi ikisi de. Biri 10 FK ile borsada işlem görüyor ama yeni halka arz olacak şirkette 40 FK ile halka arz edilecek. Şimdi bu pahalı. Yani bu mantıklı bir işlem değil. O yüzden bu halka arza katılmak mantıklı olmayabilir. Tabii burada farklı sebepler de olabilir. Şirketin yapacağı çok büyük bir yatırım vardır. O yüzden farklı bir fiyatlama, farklı bir değerleme vardır. Bunları o yüzden izahnameyi okuyarak öğrenebilirsiniz. Ya da işte bu şirketlerin halka arz öncesinde yöneticilerin yaptığı röportajlar, yöneticilerin yaptığı sunumlar olabiliyor. Bunları izleyebilirsiniz, bunları okuyabilirsiniz. Onun dışında fiyat istikrar politikası var mı? Yine benim için çok önemli bir bilgi. Fiyat istikrar politikası olması, işte bedelli yasa olması, işte geri alım olması vesaire, bunlar da önemli. Şirketin gerçekten demek ki asıl sahiplerinin değer verdiğinin bir kanıtı aslında bu da. Bu fiyat istikrar politikaları da. Bu şekilde ben bunlara bakıyorum genelde. Tabii şirketin iş koluna da bakıyorum. Yani şirketin gelecekteki yaptığı işin ne kadar potansiyeli var. İşte teknoloji işi mi yapıyor, işte batarya işi mi yapıyor ya da başka bir iş mi yapıyor. O yüzden bunlar önemli. Bunların hepsine detaylıca bakmak gerekiyor. Ve son olarak da şu çok önemli. Şirketin gerçekten parayı nerede kullanacağı, yani halka arz ettiği parayı nerede kullanacağı önemli. Benim en çok dikkat ettiğim şirket bu halka arz edeceği parayı işte yurt dışı yatırımına kullanıyorsa ya da yeni bir yatırım yapacaksa, yeni bir makine alacaksa, yeni bir arsa alacaksa bunları zaten belirtiyor. İşte yeni bir iş koluna belki dahil olacaksa şirketin parayı yatırımda kullanması benim için gerçekten önemli. Şu da olabilir. Şirketin gerçekten yaptığı iyi bir iş vardır ama borçlarını kapatmakta zorlanıyordur. Yani çok iyi bir nakit yaratmasına rağmen borçlarını kapatmak için halka arz olabilir. Bu da bazen olumlu olabiliyor. O yüzden burada yani şirketin yaptığı iş kolu, işte bu parayı nasıl kullanacağı da çok önemli. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Halka arz gerçekten oldukça önemli ve iyi şirketlerin, Türkiye'deki, dünyadaki iyi şirketlerin her zaman yapması gereken şeyler. Zaten dünyada da çok büyük şirketlere baktığınızda neredeyse hepsi halka arz olmuş şirketler. Türkiye'de de hala halka arz olabilecek çok güzel şirketler var. Onlar da yakın zamanda sermaye piyasamıza dahil olur. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Size halka arz hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Halka arzın gerçekten basit bir şekilde ne olduğuna, nelerin önemli olduğuna, ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızla beni desteklerseniz de çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.